Dünya genelinde tanınan bir banka, Türkiye'deki şubelerini kapatma kararı aldı. Banka, Türkiye'deki şube sayısını kriz etkisiyle yarıya indirme kararı aldı. Bu karar, bankacılık sektöründeki değişimlerin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Dünyaca ünlü bir banka, Türkiye'deki şubelerini azaltma kararı aldı. Ekonomik krizin etkisiyle, özel bankaların şube kapatma eğilimine girmesi dikkat çekiyor. H S B C'nin bu adımı, Türkiye'deki bankacılık sektöründe yaşanan değişimlerin bir göstergesi olarak kabul ediliyor. H S B C'nin Türkiye'deki şube sayısını yarıya düşürme kararı sektörde önemli bir gelişme olarak kaydedilirken, bu durum diğer bankaları da etkilemeye başlamış durumda. Bankalar, dijital hizmetlere olan talebin artması ve teknolojinin etkisiyle şube sayılarını azaltma yönünde adımlar atıyor. Türkiye'deki bankacılık sektörü, şubesiz bankacılık konseptindeki ilerlemesini sürdürüyor ve son dört yılda kapatılan şube sayısı dikkat çekici bir seviyeye ulaştı. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre, mevduat bankalarının toplam şube sayısı iki bin on dokuzda on virgül yüz doksan dokuz iken, bu sayı iki bin yirmide dokuz bin dokuz yüz otuz dokuza, iki bin yirmi birde dokuz bin dokuz yüz yetmiş dokuza ve iki bin yirmi ikide dokuz bin altı yüz altmış bire kadar geriledi. iki bin yirmi üç yılında ise bankaların toplam şube sayısı dokuz virgül dört yüz doksan yedi oldu. Şube sayısındaki azalmada, alternatif dağıtım kanallarının gelişimi, mobil ve dijital bankacılık hizmetlerine olan talebin artışı ve bazı hizmetlerin destek hizmeti kuruluşlarından temin edilmesi gibi faktörler etkili oldu.